بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Değerli kardeşlerim, Yasin suresini tanımaya ve anlamaya çalışıyoruz. Surenin yetmiş yedinci ayetine kadar gelmiştik. Allah şöyle buyuruyor. اَوَلَمْ يَرَ الْاِنْسَانُ İnsan görmedi mi? İnsan bakmadı mı? İnsan düşünmedi mi? اَنَّا خَلَقْنَاهُ مِنْ نُطْفَةٍ Biz onu nutfeden yarattık. Biz insanı bir damla sudan yarattık. İnsan dönüp de buna bakmadı mı? Yani bu iş nasıl oluyor? İnsan bunu neden düşünmez? Aklı olmayan, iradesi olmayan, düşüncesi olmayan bu bir damla su evrelerden geçerek önce kan şekline, sonra bir parça et şekline alarak ve sonra hatta insan ultrasyonla baktığı zaman kafası büyükçe, uzuvları küçükçe insanı ürperten bir görüntüye sahip oluyor. Ve sonra birbirine zıt kız veya erkek şeklinde Allah dünyaya getiriyor. Bir zamanlar bir damla su olan o bebek anasının babasının huyundan ve karakterinden almış. Bu nasıl oluyor? İnsan bunu neden düşünmez? Allah böyle buyuruyor. Değerli kardeşlerim, gerçekten de öyle düşünmüyoruz. Gündelik hayatın koşuşturmacasından biz çok fazla ve farklı şeyler düşündüğümüzden devamlı gözümüzün önünde cereyan eden Allah'ın şu en büyük ayetlerini biz düşünemez, göremez olduk. Kitap okur gibi biz kendimize okumak zorundayız. Bunun başka bir çaresi yoktur. Bir çekirdeğin ağaç haline gelmesi insana enteresan gelebilir. Ama çekirdeğin de, ağacın da, dünyanın da kendisi için yaratıldığı insan kendi yaratılışını düşünmek zorunda. Ya ben kimim? Ben nereden geldim? otuz sene, kırk sene, elli sene önce ben neredeydim? Allah beni yoktan var etti. Bu iş nasıl oluyor? İnsan geçmişine dönüp bakmalı. Kendi kendini sorgulamalı. Ya ben kimim? Ben nereden geldim? Ben nasıl oldum? Ayetin ifadesiyle lem yekun şey'en mezkura. İnsan adı anılmaya değer bir varlık bile değildi. Allah ona değer verdi. Allah onu dünya sahnesine çıkardı. İnsan bunu neden düşünmez ve neden görmez?
Bilelim ki en büyük afet nimetlerin sıradanlaşmasıdır. İşte herkes evlenir, evlenince de çocukları olur. Eğer bu kafayla insanlık bakarsa olaylara, insan yaratılışı bu gözle görmeye çalışırsa bilelim ki hiçbir şey göremeyecektir. Normal bir doğa kanunu gibi görünen, evlenince normal herkeste olan bir şey şeklinde bakıldığı için insan bugün Rabbine nankör kesiliyor ve bu hayatı, bu bedeni kendisinin zannediyor. Bilelim ki sıradanlaşan nimet artık göze görünmez olur ve sıradanlaşan hiçbir nimete şükredilmez. İnsan adı anılmaya değer bir varlık değilken Allah onu dünya sahnesine getirdi ama hal böyleyken فَاِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُب۪ينٌ bir de bakarsın ki insan kalkmış yaratıcısına apaçık düşman kesilmiş. Nereden geldiğini unutmuş, nasıl meydana geldiğini unutmuş, insanların tiksinti duyduğu, elbiseye değdiği zaman elbiseyi pis yapan bir damla sudan meydana geldiğini unutmuş da dönmüş فَاِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُب۪ينٌ yaratıcısı olan Allah'a apaçık düşman kesilmiş. Bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem avucuna azıcık tükürük atmış. Azıcık tükürmüş ve sonra eliyle buna vurarak demiş ki, seni bundan yarattım, sana şekil verdim, şeklini güzel yaptım, sana evlat verdim, sana eş verdim, sana nimetler verdim, fırsatlar verdim, imkanlar verdim. Ama sen ne yaptın? Sen döndün, haddini bilmezken, kendi yaratılışına bakmazken bana baş kaldırdın, bana düşman oldun. Allah Resulü Aleyhisselam anlayışı en kıt insanın bile anlayabileceği şekilde bu örneği verirken bir damla sudan yaratılan insanın yaratıcısı olan Allah'a nasıl da nankör kesildiğini anlatıyordu. Aynen durumumuz öyledir. Allah bir damla sudan yaratıyor. Azıcık akıl verdi, kafası çalışmaya başladı. Elbise verdi, görenler onu adam zannetti. Düşünmeye, konuşmaya başladı. Ve sonra bir bakıyorsunuz ki o ilk halini unutup da bir damla su olduğunu unutup da dönmüş yaratıcısına baş kaldırıyor. Allah diye bir şey yok, onun emirleri diye bir şey yok. Ben keyfime göre, kafama göre bir hayat yaşarım anlayışıyla hareket ediyor. Bilelim ki bu nankörlüğün en büyüğüdür. Allah bizi muhafaza etsin. Hakikati arayanlar için işte sır buradadır. Hakikati arayanlar dönsün yaratılışlarına baksınlar. Allah devamlı gözümüzün önünde birilerini dünyaya getirerek, birilerini toprağın altına alarak insanlığın bu durumu unutmamasını istiyor.
Herkesin tiksinti duyduğu bir damla su nasıl övünebilir? Herkes haddini bilsin. Ama haddini bilmeyen bir insan bununla da kalmadı. Ayet yetmiş sekiz. وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ. Yaratılışını unutarak döndü bize bir misal getirdi. Ve dedi ki قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ. Eline bir parça iki yüz üç yüz senelik bir kemik aldı. Ve peygamberin karşısına geçerek eliyle ufalayarak dedi ki men yuhyil izame ve hiye ramim. Bu toz duman olan bu kemiği kim yeniden yaratacak? Buna kim yeniden şekil verecek? Bu akla uzak bir şeydir. Haddini bilen, yaratılışını unutmayan bir insan böyle bir misal veremezdi. Ama haddini bilmeyen, yaratılışını unutan, Allah'a baş kaldıran insan böyle söyledi. Dün Ubey bin Halef gibi, Ebu Cehil gibi İslam düşmanları Peygamber Aleyhisselam'la dalga geçerek böyle söylüyorlardı. Ey Muhammed, yani nasıl olacak bu iş? Bize ispat et, akla mantığa ters bir şey diyorlardı. Bugün bakıyoruz ki aynı kafada olan bu şirk veya küfür zihniyeti şöyle söylüyor. Ya diyor, adamın birisi denize düştü. Balıklar onu yediler. Sonra balıkçı geldi, o balıkları tuttu, insanlara yedirdi. Sonra o insanlar ölüp yok oldular. Şimdi diyorlar, ilk defa denize düşüp de balıkların yediği o adamı kim yeniden diriltecek? Adamın hücresi bile kalmadı. Veya adam öldü, adamı yaktılar, sonra külünü denize savurdular. Şimdi külü bile ortada olmayan bu insan yeniden nasıl yaratılacak? Bugünün inkarcıları da böyle söylüyorlar. Halbuki mantıken düşünseler bulurlar zaten. Eğer bir şey zor ise onu ilkin yapmak zordur. Ama ilkin yapılmışsa, seri üretime geçilmişse artık milyonun da milyarın da haddi hesabı yoktur. Bir telefon veya bir teknolojik alet yıllarca belki onun proje aşaması vardır. Mühendisler kafa yorarlar, aradan seneler geçer. Eğer proje aşaması bitip de fabrika seri üretime geçmişse artık sayının hiçbir haddi hesabı yoktur. Bir tuşa basmakla istediğiniz kadar ondan üretebilirsiniz. Mesela ilk bilgisayar tasarlandığında otuz ton ağırlığında yüz altmış yedi metrekare büyüklüğündeydi. Ama bugün bakıyoruz ki artık seri üretime geçildi. Proje tamamlandı, iş bitti. Hepimizin çantalarında, hepimizin masalarının üstünde. Şimdi düşünün, fabrika seri üretim yaparken her yıl milyonlarca, milyarlarca telefon ve bilgisayar üretirken hem de çeşit çeşit, değişik değişik, adamın birisi çıkıp dese ki telefon diye bir şey yok kardeşim.
Telefonu fabrikalar üretemez, bilgisayarı fabrikalar üretemez dese, yani bu adama ne derler? Dönüp sadece deli diye gülerler. Ya ahmak derler, görmüyor musun? Yani ortada devamlı üretilen bir şey. Allah ilkin zor olan bir şeyi zaten yapmış. İlkin insanı yaratmış ve asırlardan beri her yıl, her gün milyonlarca insan yaratılıyor. Hem de değişik renklerde, değişik şekillerde, değişik özelliklerde. Adam çıkmış diyor ki bu kemiği veya bu et parçasını yeniden kim yaratacak? Bilelim ki değerli kardeşlerim, yeniden dirilişi inkar edenler hesabı verilemeyecek bir hayat yaşadıkları için inkar ediyorlardır. Burası gerçekten çok önemli. Hazırlığı olmayan, Allah'a bir ömür baş kaldırmış bir insanın zaten yapacağı çok bir şey yok. Gideceği yeri biliyor, akıbetini az çok kestiriyor ve bunun için çıkıp diyor ki yok kardeşim öyle şeyler, Allah da yok, ahiret de yok, yeniden diriliş, hesap kitap yok. Geçmiş zamanlarda adamın birisi varmış. Çok zengin ve çok güçlüymüş. Şişman, güçlü, iri yarı da bir şeymiş. Devamlı hayvan kürkü giyermiş. Ve bu zalim, zorba adam ne zaman insanların içine girse kibrinden ve gücünden dolayı insanları ezer sömürürmüş. İnsanlar da bundan çok korktukları için o geleceği zaman işi gücü bırakır, hazrola geçer, el pençe divan dururlarmış. Bu zalim adam bir gün çarşıya inmiş. İnsanlar onu gördükleri zaman işi gücü bırakmışlar, el pençe divan durmuşlar korkularından, saygılarından değil. Adam kibirli kibirli, havalı havalı giderken bir de bakmış ki gariban bir Müslüman ayaklarını uzatmış, hiç istifini bozmuyor, dönüp bakmıyor bile. Bunun zoruna gitmiş. Gelmiş onun yanına demiş ki sen beni tanımıyor musun? Sen benim kim olduğumu bilmiyor musun? O Müslüman dönmüş şöyle bir bakmış. Tanıyorum demiş. Ben senin geçmişini de bilirim, geleceğini de bilirim. Adam şaşırmış. Dönmüş demiş ki neymiş benim geçmişim ve geleceğim? Müslüman demiş ki senin geçmişin bir damla suydu. Senin geleceğin bir avuç toprak. Şu üstündeki kibir abidesi olan kürküne bak. Ayı on sene giydi de ayılıktan kurtulamadı. Şu senin göbeğine bir bak. Bu gübre olacak. Öyle deyince adam şok olmuş ve düşünmeye başlamış. İşte durum böyledir. Tıpkı biraz önce Allah Resulü Aleyhisselam'ın hadislerinde belirttiği gibi geçmişimiz bir damla su, geleceğimiz bir avuç toprak. Şu üstümüzdeki elbiseler, ya bunlar bir zamanlar bizim bile değildi. Dün başkasının elinde olan bugün benim sırtımda ve yarın benim sırtımda da olmayacak. Şu bedenimiz, şu yüzümüz, şu kaşlarımız, saçlarımız, bunların hepsi toprak olup gidecek.
Öyleyse değerli kardeşlerim, bir damla su olduğumuzu asla unutmayalım. Haddimizi bilelim. Yeniden dirilişi, hesabı, kitabı asla unutmayalım. Bakın Allah buyuruyor ki ayet yetmiş dokuz. Kul de ki ey peygamberim ve siz de hadlerini unutan, yaratılışlarını unutan, hadlerini bilmeyenlere şöyle söyleyin ey Müslümanlar. Yuhyihellezî enşe'eha evvele merrah. Bu çürümüş kemikleri veya yakılanları, yok edilenleri, ortada külü bile olmayanları ilk defa yaratan inşa edecektir. Dikkatinizi çekti mi? Allah inşa dedi, inşaat. İlk defa yaratan kimse Allah, onları yeniden inşa edecektir. İnşaat bir bütünün parçalarıdır. İnşaatta düzen esastır. Dağınıklık yoktur. Allah buyuruyor ki ben onları yeniden inşa edeceğim. Dağınık bir şekilde değil, düzensiz bir şekilde değil. İlk defa nasıl yarattıysam kusursuz bir şekilde yeniden yaratacağım ve hesaba çekeceğim. Ve huve bi kulli halqin alim. O her yaratmayı çok iyi bilir. Kim o? Her yaratmayı en iyi bilen kim? O. O kim? O. O kim? Allah. Allah her türlü yaratmayı en iyi bilendir. Allah yaratılışını unutmayan, ham maddesini unutmayan ve ileride nasıl bir avuç toprak olacağını unutmayan, bir ömür kendisine kulluk eden, haddini bilen kullarından eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.
Yasin والقرآن الحكيم.